Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tarifini yaptığımız bu bebeğin bu bölümde parçalarını birleştireceğiz. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Kanalıma abone olarak ve beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Paylaştığım yeni tariflerden de haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz diyorum ve hemen birleştirme aşamasına geçiyorum. Evet, videoda bir aksilik oldu. O yüzden tekrardan başlatmak durumunda kaldım. Şimdi gövdeden aldığım iple, bakın iğnemi taktım. Bu kafayı birleştireceğiz. Şöyle öne bakmasına dikkat edin. Burayı eşitleyin güzelce. Şu şekilde öne doğru olduğundan emin olun. Burada bakın şu şekilde üstten alıyorum. Sonra alttaki ilmekten alıyorum. Üstten çıktığım yer var ya, oradan tekrar batıyorum bu şekilde. Sonra alttaki ilmekten alıyorum. Tekrar battığım yerden devam ediyorum. Bu şekilde bütün kafayı birleştirene kadar örüyoruz. Bir aşağıdan bir yukarıdan alarak örgümüzü tamamlayalım. Evet, dikim işlemimi tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Burada ilmeğimi şu arkadan bir yerden çıkarıyorum. En son kollarımı diktiğim iplerle birlikte bunu da bağlayıp içeriye gizleyeceğim. Şimdi kollarımı birleştiriyorum. Hemen ipimi takayım. Kolları şu şekilde birleştireceğiz. Elbise giydirdiğimiz kısım boğazı bu şekilde gelecek. Buraya batıyorum. Dördüncüden falan çıkıyorum. Şu alacağım yerden. Evet, bunu bu şekilde buraya dikelim. Birkaç kere geçirerek kolumu güzelce buraya sabitliyorum.
Birçok kez dikin ki oyuncağınız sağlam olsun. Tekrar söylüyorum. Ben bu oyuncakların sağlam olması konusunda çok titizimdir. Herhangi bir bozulmaya karşı önlem. Evet, bakın kolu diktim. Tekrar geçiriyorum üstten ve buradan batıp aynı ipi çıkardığım yerden çıkarıyorum. Evet. Diğer kola da aynı işlemi yapalım. Bu şekilde dikelim. Evet, dikim işlemimi tamamladım. Şimdi bu ipleri birbirine düğümleyip her zamanki gibi yok edeceğiz. Biraz kısaltıyorum. Ve tabii ki içeriye gizliyorum. Evet. Şimdi saçımızı sabitleme kısmına geldik. Bakın burada şu iki parçayı birbirine bağlıyorum. Çok da sıkmıyorum ki örgünün şekli bozulmasın diye. İlk başladığım ve bitirdiğim ipi birbirine bağladım. Şöyle kısaltıyorum. Önce bunları şuraya sabitleyeceğim. Dediğim gibi bende silikon tabancası olduğu için bunları bu şekilde yapacağım. Siz dilerseniz ipleri dikerek, ilmek atarak kaybedebilirsiniz. Şimdi önce bunun biraz kurumasını bekleyeyim. Burada saçımı kafama yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde olacak. Eşit olmasına dikkat edelim. Hemen yapışmış. Evet. Bu şekilde bunu buraya bir sabitleyeyim. Önce şu üst kısımlara bol bol silikon sıkıyorum. Yapışması için.
Evet. Hemen kapatalım şöyle. Evet. Silikon ipin arasına girdiği için yani harika bir tutuş sağlıyor. Sağlamlığı çok güzel oluyor. Eğer silikon makineniz yoksa böyle tuhafiyelerde falan silikon satılıyor. Onları böyle çakmakla eritip biraz çakmağı tuttuktan sonra hemen eriyorlar. Üst kısımlara yapıştırabilirsiniz. Yani çakmakla tuttuktan sonra hemen şey olacaktır, birbirine yapışacaktır. Eriyecektir. Evet, şimdi böyle bakın ön tarafı sabitlemiş oldum. Biraz da arkalara sıkalım. Şu kısımlara da bolca sıkıyorum. Evet, bunu bu şekilde güzelce sabitliyorum. Şu araları dikkatli bir şekilde yerleştirin. Bunları sonra tek tek yapıştıracağım tekrardan. Evet, bakın. Şimdiden çok sağlam bir şekilde oldu. Ben aslında telleri çok da yapıştırma taraftarı değilim. Çünkü bu şekilde kalmasını istiyorum. Ama tabii ki şu kenarlardan birazcık yapıştıracağım. Bunu da yaparken hepsini göstermek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz videoların fazla uzaması iyi olmuyor. Hem siz sıkılmayın diye. Şimdi biraz kahküllerin diplerine sıkayım şöyle. Evet. Bunları da şöyle yapıştırıyorum. Evet. Bu şekilde saç tellerimi de aynı şekilde yapıyorum. Bakın fazla değil. Şöyle şuralarına kadar yapıştırdım. Çok da böyle alt kısımları yapıştırmayacağım. Buna yaptığım gibi diğer bütün saç tellerine aynı işlemi yapıyorum. Sona geldiğimizde ve bebeğimizi bitirelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi saçları da sabitledim. Birkaç silikon kalıntısı kaldı ama onları koparabilirsiniz. Bu silikonla uğraşırken çok dikkatli olun çünkü elinizin yanma riski çok yüksek. Evet, bakın bu şekilde çok güzel bir oyuncağımız oldu. Tarifim buraya kadardı. Hemen elbisesini giydireyim.
Bu tarifi yapmanızı aşırı derecede öneriyorum. Çünkü çok sevimli ve çok tatlı oldu. Hem de parçaları olduğu için yani uğraşması güzel bir oyuncak. Çocuklar oynamaya bayılacaktır eminim. Evet, elbisemi giydirdim. Düğmesini takıyorum. Bu şekilde. Hemen şapkamızı da giydirelim. Evet, şapkamı da giydirdikten sonra bebeğim bu şekilde oldu. Bakın son hali bu. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.